Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda faz dedektörü yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu transistörümüzün base bacağını, bu transistörümüzün emiter bacağını, bu transistörümüzün base bacağını, bu transistörümüzün de emiter bacağını lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise devremizin bobinajını saralım. Devremizin bobinajını yıldız tornavidaya, silindir olan bir şey sarabilirsiniz. Telimiz bakır tel, emaye kaplı 0,30 mm'lik. Şimdi ilk önce bir ucunu açalım şunun. Çünkü emaye kaplı olduğu için elektriği iletmeyecektir. Evet arkadaşlar, sardığımız bu bobini bu transistörümüzün base bacağına lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, bu transistörümüzün kolektör bacağına, bu ledimizin eksi bacağını lehimliyoruz.
Evet arkadaşlar, buzzer'ımızı transistörümüze lehimlemeden önce buzzer hakkında birazcık bilgi vereyim. Buzzer'ımızın şurasında artı işareti var. Burası eksi oluyor. Şimdi kolektör bacağını, yani bu transistörümüzün kolektör bacağını buzzer'ımızın eksi bacağını lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, ledimiz ve buzzer'ımızın artı bacaklarını birbirlerine lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, bu transistörümüzün kolektör bacağını, bu transistörümüzün kolektör bacaklarını birbirlerine lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi transistörlerimiz ile ledlerimiz arasındaki bağlantıyı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün bağlantıları yaptıktan sonra 9 voltluk pil başlığımızı bağlamaya geçebiliriz. Şimdi ilk olarak lehimliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu pil başlığımızın, bu transistörümüzün emiter bacağı eksi, burası da artı oluyor. Yani pil başlığımızın burası artı, burası eksi. Evet arkadaşlar, şimdi devremizi teste geçeceğiz.
Elektrik bağlantımızı yapalım. Bakalım faz burada değilmiş. Burası fazmış. Evet arkadaşlar, bu faz dedektörü ile kopuk kablo testi yapabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.